Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar tabletimden yine bir yarışma çekiyorum. Yarışma videosu. Arkadaşlar dün çevir çarkı ağlarmanı yaptım. Bugün arkadaşlar 3 şey var. Bugünkü kural şu. Burada bir ayıcık var. Şöyle. Bu ayıcığı 3'te 1 yaparlarsa, top da şurada. 3 tane de 1 tuttururlarsa, dede sen de birazdan oyun oynayacağım. Video çekiyorum. 3'te 1 tuttururlarsa çarkı çevirecekler. Sonra da ne çıkarsa şuradan bir tane, ha şu kullanıcı çarkı yapayım. Başlık ödül yine. Arkadaşlar birinci ödül şu. Paralar var. 5 ya da 10 TL. İkinci ödül bu. İstediği bir tane arabayı seçecek. Arkadaşlar üçüncü ve en büyük ödül. Göstereyim hemen. Geleyim odama. Arkadaşlar PSP. Düzgün oyunları da var. PSP üstüne 3 oyun. Dedemle oynayacağım. Hemen arkadaşlar bir çarkı yapayım. Şöyle göstereyim şurada. Tablet elime ağrıdı. Şurada ha, buraya bir tane ha, bu para. Bu araba yazıyorum. Araba. Bu da büyük ödül yazayım. Büyük, bir dakika. Büyük ödül. Evet, büyük ödül de yazdık. Ve çarkı yapıyorum. Evet arkadaşlar, çark böyle oldu. Şimdi dedemle oynayacağım. Dede! Dede! Gel yarışma yapıyorum. Katılacak mısın? Videoya çekeceğim. Hadi dede bak, dün katıldın, bugün daha iyi ödüller var.
Yok ya. Neymiş?
Al dede topu. Elindekini bırak. Marul. Tam koy onu oraya. Al topu.
Hadi bırak.
3 hakkın var.
Bu ayıcığı devireceğim.
Hı.
Çark çevireceğim. Çarkta 3 tane ödül var, hangisi çıkarsa.
Ha.
3'te 1 bu ayıcığı sabit tutayım ben.
Allah sana değebilir.
Bir şey olmaz. Hadi dede. Ben böyle tutuyorum, hadi sen vur.
Yok olmaz öyle olmaz.
Hadi dede.
Devrilmez ki öyle sen tutarsan.
Tamam. Böyleyken vur.
Bak şöyle yapalım. Dur.
Tamam sen yap.
Şöyle yapabiliriz ya.
Duvara mı koyacağım?
Yok. Bak şöyle.
He tamam.
Böyle sabitleyeyim.
Tamam. Yüzünü gösterdi. Hadi vur. 3 hakkın var. Dede niye bana atıyorsun? Al. Birinci olmadı. İkinci de olmadı. Dede vurman yeterli. Hadi sana 2 hak daha, 5 hakkın olsun. Sen yaşlısın. Al dedeme 2 tane daha hak verdim. Dede ödüle değdi. Hadi vur bari, biraz yakına gel. Şuradan vur hadi. Hadi vur. Vurdu arkadaşlar. Devirdi de. Gel dede çarkı çevir. 3 ödül var. Burada 2 ödül görüyorsun ama bir tane büyük ödül odamda. Al çevir çarkını. Bas. Büyük ödül gelirse yandık. Araba geldi. Al buradan bir tane araba seç, evine götür. Tamam. Senin oldu. İstiyor musun? Eve mi götüreceksin? Tamam. Götür. Al koy çantana. Arkadaşlar dedem şu en üst kattan yarışma yaptım ben. Coca-Cola Zero yarışması. Şurada. Dede aldın. Para ödülü vardı. Büyük ödül şeydi. <laughs> Dayım hani PSP getirmişti ya İngiltere'den. Oydu büyük ödül. Yanında da 3 oyun verecekti. <laughs> Ama sen bunu aldın. Evine mi götüreceksin? Tamam götür. Ben de bunları yerine koyayım. Arkadaşlar yarışmada dedem Coca-Cola Zero'yu kazanan arabalardan aldı. Hakkında verdi ama en sonuncusunda vurdu, devirdi. Ben bunu bir koyayım şuraya. Şimdi kapanışı yapacağım. Bunları götüreyim.
Araba çıktı. Şurada bir araba boş artık. Bunu arkadaşlar hangi arabayı koyayım yorumlara yazın. Şöyle. Işıkta göstereyim. Bakın arkadaşlar. Buradan bir tane araba koyacağım ona. Hangi arabayı koyayım yorumlara yazın. Ben bunları odama götürürüm şimdi. Görüşürüz.